Değerli takipçilerim, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle geldim. Önce kabımın içine bir paket insant maya ekledim. Ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 2,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Bardağımın ölçüsü 200 milim. Şimdi malzemeleri biraz karıştırıyorum. 5,5 su bardağı un kullanıyorum. Undan una biraz farklılık gösterebilir. Onun için unu kullanırken dikkatli olmakta fayda vardır. Ve bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Şimdi hamuru iyice yoğuruyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hamuru güzel bir şekilde yoğurdum ve mayalamaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken şimdi iç malzemelerini hazırlayacağım. İç malzemeleri için tavanın altına bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Yarım kilo çok küçük doğradığım dana eti ekliyorum. Etler suyunu saldı ve şimdi içine bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim suyunu çekene kadar. Şimdi kapağını açıyorum ve suyunu çekmiş. Üzerine doğramış olduğum 2 adet soğan ekliyorum. Bir tatlı kaşığı renk versin diye içine kırmızı toz biber ekliyorum. Ve bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Tuz ekliyorum. Ve şimdi malzemeleri biraz kavuracağım. 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı ekleyince daha lezzetli oluyor. 1 adet yeşil biber ve 1 adet kırmızı biber ekliyorum.
Ve 2 adet soyup doğradığım domates ekliyorum. Şimdi tekrar malzemeleri pişirmeye bırakıyorum. Şimdi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekti ve şimdi ocağı kapatacağım. Hamurumu tezgaha aldım ve şimdi havasını alacağım. Şimdi 8 adet parçaya bölüyorum. Hamur parçalarını her birini ayrı ayrı top haline getiriyorum. Şimdi hamurumu ayrı ayrı servis tabağı büyüklüğünde merdane yardımıyla açıyorum. Açtım yufkamı bir kenara aldım ve şimdi başka bir hamur parçasını açıyorum aynı şekilde. İçine yeterince pişirmiş olduğum malzemeden ekliyorum. Malzemeleri eklerken kenar tarafını boş bırakıyorum. Ve ikinci yufkamızı üzerine kapatıyorum. Etrafını güzel bir şekilde yapıştırıyorum.
Ve arasına pipet bırakıyorum. Şimdi tekrar etrafını kıvırıyorum. Etrafını kıvırdıktan sonra pipet yardımıyla şişirdim ve şimdi fırın tepsisine alıyorum. Aynı şekilde şimdi bir tane daha göstereceğim. Çok lezzetli bir tarif ve görsel olarak çok güzel bir tarif. Tüm püf noktalarına dikkat ettiğiniz zaman çok kolay yapılan bir tarif. Onun için yapmanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde bir pidemi daha yaptım. Ben toplam 4 pide yaptım. Şimdi üzerine sıvı yağ ve sütten oluşan karışımı sürüyorum. Ve üzerine susam ekliyorum. Çok az da çörek otu ekliyorum. Isıtılmış 180 derece fırında pişirdim. İç malzemelerini pişirdiğim için çok kolay pişiyor. Gördüğünüz gibi çok şahane görünüyor. Ben diğer pidelerle uğraşırken biraz soğudu. Sıcak kesseydim daha güzel bir görüntü oluşurdu. Ve şimdi size içini gösteriyorum. Balon kebap pidemiz bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşürüz.